Merhaba arkadaşlar. Zoom programını kullanırken sınıfımızdaki bazı öğrenciler seslerini kapatmamıza rağmen kendileri seslerini açıp alttan siz ders anlatırken ses verebiliyorlar. Bunu engellemenin bir yolu var. Şöyle sağ tarafta mute all yazıyor. Bu mute all'la tüm sesleri kapatıyoruz. Yalnız kapatırken altta diyor ki şu sol tarafta gelen mesajda kullanıcılar seslerini açabilsin şeklinde bir işaret var. Bunu kaldırdığınız zaman, kaldırıp yes dediğiniz zaman artık sesini kapattığınız öğrencileriniz kendi seslerini açamıyor. Ancak siz isterseniz onların sesini açabiliyorsunuz. Bir de aşağıda chatleri daha önce göstermiştik ama chat'in diğer kullanıcılar tarafından kullanılmasını istemiyorsunuz. Sadece siz yazmak istiyorsunuz ya da bazı zamanlarda engellemek istiyorsanız bakın şu altta file'in yanında chat'te 3 nokta var. Basıyoruz. Host only diyor. Host only dediğimizde sadece sizin kullanımınıza geçiyor. Eğer onlardan bir şeyler yazmasını isterseniz en alttaki seçeneği seçiyorsunuz ve herkesin bir şeyler yazabileceği hale getiriyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.